Kurban Bayramı'nın yaklaştığı bu günlerde Ödemiş'te, Ödemiş Hayvan Pazarı'ndayız. Bugün açıldı hayvan pazarı. E, vatandaşlar kurban almaya geliyorlar, kurban bakıyorlar. Üreticileri kurban fiyatını sorduk. Kurbanlık almak isteyenleri de kurban fiyatlarının e, ne kadar olduğunu sorduk.
Alana göre pahalı, satana göre ucuz.
Peki geçen seneye göre bu, bu seneki fiyatlar nasıl?
İki kat, iki katından daha fazla. Ben geçen sene böyle bir koyuna dört bin liraya aldıydım. Bak bu sene on iki liraya adam. Üç katı.
Peki bir üretici olarak şu anki fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Fiyatlar normal ya. Çok pahalı da değil, çok ucuz da değil. Normal.
Fiyatlar yani normal. Şimdi alım gücü yok millette ya. Satılmıyor. Hak, alan yok. Adama fiyatı söylüyorsun bak alan yok. üç bin yedi yüz lira alan yok. He?
Siz peki üretici misiniz yoksa alıcı mı?
Ben alıcıyım ben. Ben üretici değilim, alıcıyım.
Durumu şu an kötü yani. İyi değil. Almaya geldim. Alamıyorum.
Geçen seneye göre fiyatlarda artış mı var?
İki kat, üç kat.
Çok kötü, bitik durumda. Bitik durumda. Memlekette para yok. Bitik durumdayız. Bittik zaten. Zaten yemci her gün haftalık yeme boynu giydiriyor bize. Ne yapalım biz? Ne yiyelim içelim? Bittik ya, tükendik artık, yok artık. Alan yok, alan. Soruyor gidiyor adam, aran yok. Amcam bak bir numara, bir numaralı üretici sürüsü var.
yüz tane koyun var adamda.
Heh, yüz tane koyun sahibi şu anda bayramdan sonra damızlığı da bitireceğim diyor. Üretkenliği bitireceğiz artık toplum olarak. Yazık yani memleketimizin haline. İnek yüz yirmi lira tamam. Ama bıçağa gittiği zaman kaç lira para topluyor, onun hesabını yapmıyorlar. Bugün süt sağmak için adam hevesleniyor, günlük para girsin evimi de alıyor. Yani gerek yok, masraflar çıkmıyor şu anda.
Yani üç bin sekiz yüz verdik. Elimizde bir bu kadardan fazlası olduğu için evde var daha. Dişi erkek hiç satmadık. Komple zarar işimiz ya.
Vatandaşın alım gücü yok. Fiyatlar da her gün zamlı. E, yemin torbası her haftada bir dolara bağlı. Dolar yükselmiş gidiyor. Sonumuz Allah hayır getirsin. Ben de bu yıl sonlandırmak istiyorum küçükbaş hayvanı. Yeter yani. Yapacak olan yapsın.
Ha, kaç yıldır, kaç yıldır?
Ben doğru altmış seneden beri bu işin içindeyim. Ha, altmış yaşına, altmış seneden beri bu işin içindeyim. Yani bu yıl sonlandırmak istiyorum.
Yani en
iki bin lira bayram parası aldık. En beğenmediğin kuzu beş lira. Nasıl alacağız biz bunu? Dolaşıyoruz ucuz bir şeyle kıstıralım da alalım diye. Halimiz perişan. Geçen sene göre pahalı. Şimdi bak beş buçuk milyar para verdik o kuzuya. Geçen sene o kuzu üç buçuk milyardı.